Ben
Abi ben dedim ki şu dört altı üstü kişilik oyunlarda G T A beş hariç.
ben kamera kamera aç da öyle konuş diyorum ben.
Bir dakika, bir dakika.
Görüntüsü olmayan katılımcıları göster. Yok. Bir tane daha mı gol yedik? Yok. İzlemeyi bırak. Ne oldu? Hoca sonsuzluk döngüye girdi.
Sonsuz döngüde.
Ne oldu buna?
Abi?
Ne oluyor?
Aa çok iyi.
Seni kurtarayım o döngüden.
Tamam. Tam triplik oldu.
E bir sürü bu açan var amına koyayım. Nasıl bir yerden kurtardın bizi?
Bir, bir, bir önceki daha iyiydi bu açan.
O, Oğuz, Oğuz, ek, aç, açabilir misin kamerayı?
En azından mouse takip ediyorduk.
Açarım abi şimdi.
Evet, sen niye Galatasaray formasıyla?
Ben ben,
sen niye üç gündür Galatasaray formasıyla yatıp kalkıyorsun?
Ben düşün, benim psikolojimi sen düşün. Bana bir kere kışkırtma yaptınız, benim şirazem kaydı.
Yok fışkırtmaydı bu arada.
Oğuz, sana efsane Oğuz, Oğuz sana
Bunun...
ben...
efsane bilgi vereyim mi?
Bekliyorum.
Galatasaray beş yıldız oldu biliyor musun?
O formayı giymedim şu an.
Vallahi haberi var mı bilmiyorum. Ma mağarada gibi çünkü.
o formayı, O formayı giymedim kardeşim. Benim sinirimi bozma.
Ha o da var, o da var. Tamam, tamam.
Bir çıtır incesinden bir shut the fuck up. Çünkü elemanla konuşmam gerekiyor Barış abiyle. Barış abi.
Sana eleman nerede?
Abi yürek yemiş.
Barış abi.
Amigo şunu bir tartışsana ya.
abi
Ama öyle kamerayı açıp tartış.
amigo,
Şey, şu an yeni uyanmış. Ben amını sikerim, sen devam et.
<laughs> Hayır oğlum değişmesi bu. Alkolün ağasını bilmiyor. Adam daha yeni uykusuna uyanmış. Bir dakika Bu Discord'da kimler sen?
Dostum.
Kes.
Koyarım.
Ben bu adamla nasıl kampa gideyim, bir yere gideyim ya? Nasıl gidebilirim bu adamla? Tipe bak. Sıfata bak.
Bana mı diyor ya bu şu an? Abi. Duymadım lan.
Ben bu adamla nasıl gidebilirim ki baba? Ekip, ekipte bir düzgünlük yok amına koyayım gene. Adam o, saat on birde uyanıyor ya. on birde uyanıyor ya bu adam.
benim... Ben mi şeyim şimdi bir de ben mi suçluyum? Nasıl oldu lan bu?
Hiç, ee, Kimler burada şimdi?
Ka Karabük'te sabah onda şu an.
Kamera açabilirim bir saniye. Şu Arçon. Arçon bunu kudurtuyor ya. Aynen gelsin şu Arçon.
Abi senin kameran blurlandı. Ben yeni uyandığımdan gözüm bir şey oldu. Anasını sikeceğim şimdi bu. Benim gözümmüş amına koyayım.
Arçon. Arçon.
Malarson.
Sesin gelmiyor kanka.
Böyle Sercan abi.
Aptal Arçon.
Efendim. Efendim.
Arçon Anana sövdü Oğuz.
Hiçbir şey yapmadım.
Neden böyle bir şey yaptı?
O kışkırtmadan anana sövmediysem ki çıtırından bir değdirmiş olabilirim. Çok özür dilerim. Ben, ben, Ben toplum içinde tanıdığım insanların annesini küfür etmemeye çalışıyorum elimden gelince.
Ne döndü yani burada şu anda?
Ama sen de yani etmiyor diye kaşınırsan hayatında diyorum ufkunu genişletebilirim, öyle söyleyeyim.
Ne oldu oğlum, biz amına kodum sana. Biz seni daha üç gün önce oldu kışkırttık. Sen hala kışkırtılıyor mu?
Yo ben bir şey demedim farkındaysan. Alt üstü
Sen niye bana şimdi sallıyorsun?
Ben hiçbir şey demedim. Bu adam şu an seni bana karşı kışkırtmaya çalışıyor. Gelme bu oyunlara.
Bugün de Galatasaray
Babanın amına koyarım yoksa bak. Beni germe şimdi bak yeni uyandım.
Ne oluyor amına koyayım, niye? Sen Ice latte mi?
Abi çok
Ne oldu ya bugün?
Ice latte mi içiyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Ice latte değil, ice tea amına. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Şu kelimeleri düzgün seçelim ya.
Ice ile kafayı bulanı da ilk defa görüyorum.
Bu bulmamış halim.
Bu yeni uyanmış, yeni uyanmış. Bak geçen gün toplandık.
Yeni kalktı ya, ben kaldırdım.
Biz, yani böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bu adamla nasıl kampa gideyim? Ben bu adamla nasıl bir yere gideyim? Amigo ile giderim mesela, anladın mı? Adama desem ki...
Bir şey soracağım birader. Biz niye kampa gidiyoruz?
Ya işte gitsek mi böyle diye düşündük, anladın mı?
Nasıl yani abi?
Böyle bir kampa gidelim bir yerde.
Ha, öyle.
Denize gireriz orada, bir mangal yakarız falan. Sen bu ekipte o potansiyeli görüyor musun?
Aç kalırız, imkan yok.
Egünay oğlum ben niye kamera... Egünay sen kameranı açar mısın canım? İki tane piç açmış sadece burada. Bir de ben üç.
Açayım abi.
Davet istiyor millet. E, bu açan niye kapattılar? Ha, şimdi güzel oldu. Bu üçlü tipten bak, sence bu üç tipten hangisiyle o yola çıkılabilir amigo?
Bence evde oturalım.
Evde evde oturup Urf oynadığımız yer mi ya burası o zaman?
Sen Urf oynamayı da başaramıyorsun.
Çok iyi, çok iyi kamp yaparım.
Abi Deniz açsın ya, Deniz Deniz aç Deniz.
Oynuyorum yani.
Deniz Deniz.
Tövbeli o açmıyor.
Evet.
Sıkı yok ya.
Ya, ya hadi kanka, ışığı aç kanka.
ya Koyduğum kamera alırsın.
ya, Bu, bu açan, bu açan bir de amına koyduğum yerinde çok iyi kamp yaparım demez mi bir de bu açan beni benden alıyor ya.
yaparım. Yaparım.
Amına koydum o en fazla senden şezlong şey var ya, şemsiye sapı olur yarram. Ne yapacaksın sen çadır olarak? Çadır mı olacaksın bize? Ne olacaksın kampta tam olarak?
Çok çok yanlış düşünüyor bu adam.
Mangal kömür olacakmış ama.
Ben burada şimdi birazdan oyuna girecek kadroyu da kamera açmaya davet ediyorum.
Ben kapatıyorum o zaman.
Tamam açsam.
E, gireceksin, eşek gibi gireceksin Oğuzcum.
Eşek gibi derken?
Normal.
Biraz...
Among Us oynayacağız kanka.
Hayırlı geceler.
Niye hayırlı geceler?
Hayırlı geceniz olmasın yani. Hayırlı geceler.
Ben meclise davet ediyorum. Millet halen daha kişisel davet bekliyor.
Arşon.
Efendim?
Deniz.
Barış abi diyor ki kamera aç.
Deniz sana da diyor aynısını.
Kime diyor?
Ben açtım
Abi Am Amigo niye açmıyor onu anlamadım. Amigo açmayabilir.
O burada açmıyor abi.
Şu anda
Reis,
Genelde başka yerde açıyor abi.
Ben genel olarak çıplak geziyorum.
Amigo, Amigo şey yapmıyor yani.
Açmasam daha iyi olur.
Bize açmıyor.
Doğru, bu ne?
Hoş geldin Moderatör abi.
Bu kim?
Hoş geldin vantilatör. Vantilatör ya bizim ekibin yeni üyesi ya.
Dur. Oğlum.
Ya bu çok kırık ya. Çok kırık ya.
Geçen G T A beşte kışkırttıktan sonra beni Tohru'yu biraz dövdüm de yerine vantilatör geldi ya.
Lan aynısından var bende doğru.
Ne garip bir vantilatör lan o.
Oğlum bende de lan aynısı var. <laughs>
Harbiden.
Oğlum keşke bende de ondan olsa ya. Saçma sapan bir şey var bende ya. Anasını satayım.
Doğru, çok garip bir adam ya.
Abi şu vantilatör candır ya.
Gibi amına.
Beşiktaş'ta hangi adam sakatlandı lan?
Nerede lan?
Boş yapmayın. Tohru'yla gidilir mesela.
Nereye Tohru'yla?
Tohru'yla gidilir Tohru görev
Ya Arçon ne yapıyorsunuz oğlum? Arçon, Deniz ya siz niye bu kamera açmakta bu kadar özürlüsünüz?
Ney?
Oo.
Dur. Abi açıyorum bir saniye.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ben
elli kere mi davet edelim?
Conjur'un da var mesela. Conjur da açsın.
Conjur niye açmıyor mesela?
Geçen tıraş oldu. Evet.
Oğlum ben kameram çalışmıyor ona
Ya hadi bir siktir git, herkes bir yalan.
Yalan.
Allah çarpsın ya. Ben açacağım.
Ramos abi
Abi ben-
Oynayamayız baba. Bu adamlarla hiçbir bok yapamayız.
Ramos abi kamera açar şu an var ya.
Bu adamlarla nefes de alamayız. Bak yayındayım.
Aynen
Gerçekten söyleyeyim mi?
elli kere söylüyorum. Bak Deniz kameram yok dedi. Kamera aldık.
Abi
Şimdi ışık yok diyor. Ya ışık alsak annem yok diyecek. Annesini alsak Ne oldu Deniz?
Hayır, abi.
Hadi Kap-
Tövbe tövbe abi. Annem alamazsın, yanlış anlama.
Oğlum anneni almak isteyen kim zaten? Alo.
Al, alacağım.
Oğlum anneni niye alsın Barış abi?
Lan. Öyle dedi oğlum.
Biz bu pezevengi çıkarmadık mı ya?
Oğlum anneni ne yapalım biz senin?
Abi ben söyleyeyim mi? Oğuz abinin yüzüne bakamıyorum ya.
Söyle.
Gülüyorum abi.
Selamünaleyküm.
Nasıl yani ya?
Kamera açmamanın sebebi bu mu?
Ben de bilmiyorum. Evet.
Benim yüzüme bakınca niye gülüyorsun sen? Eşek. Gülünecek bir tipim var lan benim.
Evet.
Abi böyle sabit beş saniye bakınca harbi ben de gülüyorum.
<laughs> İşte.
Oğlum sen yeni üyesin bir de vallahi bak.
Oğuz Galatasaray forması çok yakışmış üstüne.
Allah razı olsun kardeşim, cansın iki varsın. Shut the fuck up ama bir çıtır. Elemanlar bana koyup gülüyor.
Geldi mi?
Oo.
Geldi.
Oo, arka, arka planı falan ne kadar güzelmiş oğlum senin işte. Niye boş yapıyorsun?
Benim mi?
Evet.
Şu an böyle gözüküyor ya abi. Sabah kötü.
S iki G forması da giyilmiş.
Harbi o S iki G forması bende yok amına koyayım. Nasıl bütün herkese çıkıyor o forma? Ben anlamadım ki.
Sende var abi var.
Lan hangi forma oğlum bu?
bu eski olan ya.
Sende yok diyorsan var sende. Şey abi işte siyah olan.
İkinci. İzleyeyim mi?
Kalk be ayağa.
iki değil, iki değil. üç üç. üç bu üç.
Var bu sende.
Böyle gözüküyor mu?
üç geçen Kalise'nin giydiği.
üç işte.
Forma güzel.
Ben hangisinin
iki bin yirmi üç değil mi lan bu? iki bin yirmi üç bu ya. Galiba.
Oğlum bu galiba bende de yok lan.
Yok. Lan oğlum bu S C P'nin açıldığında işte herkes yapmışlardı.
Aman ha.
He, tamam, var, var.
Arkasında senin adın mı yazıyor?
Evet abi maalesef ya.
Arkana bir dönsene Deniz.
Oğlum yok dönmeyeceğim.
Merak Harbiden Deniz yazdırmış mıyız ya?
Oğlum is- isme bakacağız.
Forma iyiydi.
Abi yapmışlar.
Ulan şu mültecide deniz deniz yazılı forma var. Benim de bir tane forma var, görürseniz gülersiniz yani.
Ne var ki?
Abi bu arada Arson
Sonra söylerim abi. Yeşil renk.
Yeşil mi?
Yeşil.
Surreal mı? Hangisi?
Surreal evet.
Surreal kardeşim.
Giyer misin Archon bir mesela onu?
Neyse konuyu kapatalım da hadi ne yapıyorsunuz? Ne video çekiyoruz?
Tugay, Tugay gelse tamam mı?
Archon giyer ya giyer.
Harbi ciddili soruyorum. Bak harbiden ciddili soracağım. Hemen çirkinleşme. Amigo da burada bir e, e-sports manager olarak söyleyebiliriz kendisine. Değil mi Amigocuğum?
Nedir biraderim konu?
House'dan ötürü.
Tugay gelse dese ki Surreal e, P M L C'de oynayacaksın dese ya da partnerlikte oynayacaksın dese ne dersin?
Maaş kaç para?
Arçon'a. Ya veriyor işte bir otuz otuz veriyor.
<laughs> Ya o kuş ne amına koyayım?
Ya sen bunu nasıl... Ya bu nasıl bir prodüksiyon amını siktiğim ya.
Allah.
Oğlum sen onu nasıl ikna ettin lan?
Bunu nasıl ikna ettin abi? Bunu bir konuşmamız lazım asıl yani.
<laughs> Nasıl yani anasını satayım? Bu nasıl olabiliyor? Yemin ediyorum bu nasıl olabiliyor ya?
İnanılmaz bir eleman abi.
Gerçekten.
Gerçekten.
Oğlum kameralar gitgide azalıyor mu, açılıyor mu? Ben hiçbir gram fikrim yok ya. Neyse niye kamerayı kapattın? Olaya baskı mı
Deniz niye kapattı?
Abi bir şey ayarlayacağım. Arson bu arada şey almış. Ehliyeti alacakmış abi. Haberin var mı?
Harbi kuş orada durmaya devam da ediyor.
Geçmişle geçmiş sınavdan.
Konuyu değiştirmez beni benden abi.
Ya
Değiştirmedim ya.
Konjurum.
konuşur.
Arson'a göstermeye geldim.
Abi pardon ya.
Lan ayıymış lan bu.
Ben kendi ekran paylaşımımı nasıl kapatabiliyorum burada?
Abi bak soldaki çarpı. Ha onu kapatman lazım.
Deniz kendine bakmak ister misin?
O ben değilim.
Nasıl yani sen değilsin?
Oğlum bu kuş orada durabiliyor mu harbiden bütün gün?
Tanımıyorum.
Abi sigara içebiliyoruz mu?
Abi sana bir info vereyim mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ne yapıyor bu?
Baya tatlı bir şey lan bu.
Bu kuş gereğinden fazla kilolu olduğu için durduğun yerde kalıyormuş abi. Ha, koyduğun yerde kalıyormuş.
Nasıl yani?
Tohra en son uçamıyor bile diyordu ama.
<laughs> Nasıl yani abi? Nasıl yani?
Doğru mikrofon. Doğru Mikaç lan bir. O
Harbi
Evet doğru.
bu kuş değil miydi lan?
Nasıl öyle bir şey var lan?
Abi kuş sekiz dokuz yaşında obezite oldu biraz, uçamıyor. Sadece yürüyebiliyor.
Evet, koyduğun yerde duruyor o yüzden anasını satayım.
Tavuk oldu tavuk tavuk.
Ne ne besliyorsunuz oğlum kuşa, kebap mı veriyorsunuz amına koyayım? Bir kuş
oğlum kuş
Oğlum kuş da sana
nasıl obez olabilir ya?
nasıl sekiz dokuz kilo kuş mu olur amk? Bu kadar bir de.
sekiz dokuz yaşında
Kilo değil sekiz dokuz yıllık.
sekiz dokuz kilo mu?
yaşında.
Pardon.
Yaşında yaşında sakin.
Yıllık yıllık.
Pardon pardon.
Oğlum nasıl obez ettiniz kuşu?
sekiz dokuz ne kuşmuş birader.
Benden çok yaşıyor yani.
Kaç yaşına kadar yaşıyor bunlar?
Normalde mabanın çoktan doldurması lazım da.
Oğlum gayet enerjik hareketler falan. Bir tüyler kalk mesela ya da yıkam. Nasıl yıkıyorsun sen bunu?
Abi çeşmeyi açıyorum, altına tabağa koyuyorum, kendisi gidiyor içmiyor.
Vay amına koyayım. Ya Conjure'un koyduğu resim demeyecek resme bak, kafayı yersin.
Slide, slide o slide fotoğraf.
Tamam.
<laughs> Slide geçiyor arkadan.
Bu, bu, bunu tanıyor musun? Bak bu.
Lan.
Ya abi.
Egüren gençliği gerçekten çok sıkıntılıymış ya.
Abi. Nasıl abi, nasıl bir sıkıntı?
Sen Sen de mi Retrika ile fotoğraf çekildin lan? Allah. iki bin on üç Prime kamera.
Ya amigo ne olacak oğlum? Müssüz müssüz aç işte gitsin ya.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Niye steroid falan bastın sen bu arada? Niye açmıyorsun? Göbeklerini mi?
Yok Birader. Kilo da verdim. on küsür kilo. Oğlum ben çok fenayım. yüz küsür kiloyu geçtim de on küsür kilo verdim, toparladım. Spor yapmamız lazım Barışçı. Böyle olmaz bu işler.
Ben başlarım. Bu hafta başlarım.
Ya sen kolpa bir adamsın.
Aynen aynen başlarsın.
Ben bu hafta başlarım spora bu arada. Harbiden ciddi söylüyorum.
Aynen aynen.
Düzenli mi abi?
Başlayınca haber etsenize ya.
Doğru bu.
Torunun jinekomastiler ekrana çarptı bir fark ettiniz mi?
O kuş harbiden öyle orada omzunda kalıyor yani. Hiçbir şey. Kafana koysan.
Kafaymış.
Sıçar.
Değil misin?
Sıçar. Vallahi sıçar. Çok sıçar
Kafadan niye sıçıyor? Saç olduğu için mi?
Abi her yere sıçıyor. Klavyenin üzerine sıçmış iki dakikada. <laughs> Haz alıyor. İnsana temas edince haz alıyor. Sıçası geliyor.
Kuş, kuş kaçamıyor da lan. Çok
Ayak fetişi var oğlum kuşun. <laughs> Ayağı halleniyor.
Oğlum çok garip bir varlık.
Ah lan.
Ben mi?
Kaçamıyor da yazık lan.
Kuş mu?
İkiniz de amına koyayım.
Tamam.
Sende başka ne hayvan var?
Kendim. Bir de kardeşim. Yeter.
Lan kameranın
Hayır şu kuşun. Abicim bizim Minecraft ne oldu ya? Vay anasını avradını ya.
Seyit.
Ha story motoru atıp duruyorsunuz oğlum. Hani oynamıyoruz Minecraft.
Kanka ben de çok Minecraft oynayasım geldi işte. Of. Bir tane...
Kardeş bir kazalım mazalım cevher diamond diamond hani bize birader ki kurup kurup var ya tek yiyen tek ölür ha.
Ya. Şunu geri omzuna al al. Şu kuş rahatsız oldu oradan. Diyeceğim de çok rahatlı aslında.
Şey yazık oğlum ya.
Harbi Kadıköy boğasına dönüşecek. Şimdi sıçacak kafana amına koyayım. İndir şunu kanka ya.
Götünü de dönmesin bize. Ne yapıyor oğlum? Aa, dönüyor kendi kendine.
Dolanıyor. Dolanıyor abi.
Değişik bir şey. Hayatımda ilk defa böyle bir kuş görüyorum ya.
Dolanıyor kendi.
Baksana şeytan ayrıntıda gizli olan fotoğraflar var ya, ona benziyor şu an.
Kulağımı ısırıyor, kulağımı.
<laughs>
Dudağımı dönünce dudağımı ısırıyor. Biraz vahşi.
Babacım ne korkusu, zaten son bir haftada üç yüz tane korku yükledik. Abi
Mike... Beni görünce aklınıza korku mu geliyor? Ben daha bir süre korku oyunu istemiyorum, yeter ya.
Bence de. Paraya oyunda parayla bir şey alan oldu mu ya beta'da?
Olmuş.
Nasıl olmuş amına koyayım?
Olmuş olmuş.
Ne kadar olmuş?
Panel Seyit'te ben, <laughs> ben sadece normal yetkim var.
Seyit nerede?
Bende hiçbir şeyim yok. Chat'teydi en son.
Abi, abi Seyit ötten veriyor.
Seyit gelse ya Discord'da.
Olabilir abi. Çok Falan.
A- arayayım mı?
Arıyorum ben.
Arayın ama uykusuzdu bayağı.
Sen arıyor musun ki?
Biz, yok hiç paranormal clean up. Biz paranormal clean up en son kimle oynadık? Aa doğru. Kimle oynadık?
Amigo.
Oynadık. Biz ondan sonra
Kaja, Egunay.
Varsa ben vardım
Kaja.
Bir, bir sonrakini gerçi oynadık. İyi bölümdü. O Amigolarla oynadığımızda iyi bölüm de çok gözümüz önünde olan şeyi kaçırdık ya. O biraz sıkıntı yaptı bize.
Levye.
Şimdi Levye skillini açtık Amigo biz. Direkt girek elimize Levye ile giriyoruz.
Bila o gün ne tilt ettiydi bizi ya.
Baba ama gene o gün o gün mesela gene ben şey yaptım.
beş günle bir
Sen söyle, çözdüm bütün olayı. Harbiden. Bu tarz oyunlarda birisi kurtarsa keşke.
Yani, Ya birader kaçıncı korku oyunun acaba ondan tecrübeli olabilir misin biraz artık?
Olabilir. Yetenek meselesi.
Ne yapıyoruz?
Among Us'a gireceğiz. Şu an burada kadro okeyse üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuz herhalde.
Among, Among Us'ta ben yokum. Beni sarmıyor biliyorsun. Diğerlerine gelirim ama.
Ama bir yalan malan oyun. No Fair Play oynayabileceğim mi? Gerçi oynar Futbol oyunu.
No Fair Play ne?
Ama böyle kaymalı maymalı. Herkes birbirine kayabiliyor.
Delikanlı oyunu.
Delikanlı oyunu.
Rematch tarzı mı?
Rematch.
Ha, ele gayet.
No Fair Play'i bilmiyor. Oynamadık mı ya biz? Şimdi Among Us'a harbi adam eksilirse direkt No Fair Play'e girerim bu arada.
Abi oyun bende de yok bu arada.
Çıkar mı ki?
Nasıl lan No Fair Play'i dedik ya.
Hayır hayır şey Among Us.
Oo. O zaman baba bizim burası No Fair Play beş ve beş.
Şu an
niye Among Us girmiyoruz?
Bir şey değil mi? Çok iyi akabilir.
E ben de No Fair Play oynamak istiyorum.
Dur, amına koydum.
Minecraft giremiyorum arkadaşlar. Çok girmek istiyorum. Söyledim de Minecraft'a girelim diye ama maalesef Minecraft'a giremiyoruz. Yani tanıtımını falan da Evet uğraşıyorlar.
Sebebi ne? Çözülmeyen bir şey mi?
Bilmiyorum, Seyit biliyoruz. Seyit de Tohru ilgileniyor.
Oğlum Minecraft harbi iyi olurdu ya.
Sen ne biliyorsun mesela Minecraft'ta şu an Toğru?
Bana hiçbir şey bir bilgi verilmiyor. Bende sadece normal oyuncu yetkisi var. Ben giriyorum normal oynuyorum. Hiçbir bilgi <laughs> bir şeyim yok benim.
Abi Seyit ilgi istiyor ya.
Niye?
Geliyor abi şimdi.
Minecraft'ta şu an kırk beş kişi online takılıyor öyle. Ama ne oldu bilmiyorum hiç.
Survival oynuyoruz.
Ama şimdi sizin server'a girdiğimizde, biz oyuna girdiğimizde herkes bize katılabiliyor mu? Yani chatte.
Hı hı.
Evet. Evet.
Evet.
O bayağı kalabalık olur lan o zaman.
Kanka bayağı kalabalık oldu. Bazı sıkıntılar var. Onlarla uğraşıyorlardı en son. Ne olduğunu bilmiyorum.
Hoş geldin
Ha, geldi, geldi, geldi.
Seyitçim Açar mısın kameranı?
Efendim abi. Kamera mı? Abi e, üstünde bir şey yoktu abi.
Ya oğlum siz ne bu? Tamam ben de çıkartayım üstümü, öyle yayın yapalım.
Tamam git giyin lan o zaman hadi lan.
Çok güzel olabilir abi aslında.
Be- be- benim için sorun yok.
Ben kameramı kapattım, bir O B S ayarı yapıyorum.
Wow.
No Fair Play burada herkese var mı şimdi?
Ben yükledim.
Ben de yükledim de bilmiyorum ne olduğunu.
Ben- bende yok.
No.
Ya abi bir gigabayt hadi indirin ya.
Harbiden bir gigabayt oyun ya.
Ben de yükleme kütüphanemde yok.
Dur.
Dünyanın en iyi oyunu bu arada bak.
Ekran açıyorum. Kim Kimde yok oyun?
Allah Allah ya. Bende yok.
Oyun abi bu arada.
Abi söyleyin abi, çekinmeyin.
sen, Seyit sen farklı bir dava seninki. Biz sana farklı bir soru soruyoruz kardeşim şimdi.
Evet.
Ne oldu bizim Minecraft'ta? Bizim Minecraft işi vardı.
Abi bütün şeylerin listesini çıkardım hataların. Yarın yine bakacağım. Yazılımcılara attım. Ha böyle ufak tefek olan sorunlar çözüldü gibi. Öyle çökmedir, hackerlar falan bela oldu da bir tık.
Hmm. Başka birisi No Fair Play yok mu? Tuğur sende varmış. Zaten bu oyuna sahipsin diyor.
Bende var mı?
Evet.
Allah Allah, ben seni kütüphaneden indirmişim. Okey. Varsa sıkıntı yok.
Amigo'ya attım.
Ama hiç oynamadım.
Baba oyun zaten oynanması gereken bir top lan, futbol lan.
Hallederim
Biraz futbol bilgisi olan oynar.
Şimdi ayağınız yanlışlıkla kayacağım. Bak bana sövmeyin o zaman.
Giriyoruz abi, kaç kişiyiz?
Among Us'ı yarın yaparız arkadaşlar. Adam akıllı Egonay falan daydı. Şimdi Among Us'ın setup ayarı var. Bir de eski meski ayarlayacağız. Hayır hayır değil oğlum, adamlar indirmemiş. Şimdi iki saat onunla uğraşmayalım ya. Daha arkasına başka oyunda oynayacağız. Emir de yok. Em- ne Emir? Hmm. Doğru, biz No Fair Play oynadıktan sonra bir de şey oynayacaktık.
Stumble Guys.
Evet, Stumble Guys oynayacaktık. Stumble Guys sarar bu arada. Stumble Guys fena sarar. Among Us'ta
O zaman iki put
Sunucu patlamıştır kanka.
geri düzeldi şimdi.
İnter'de teyze gitmiş.
Yok, senin yayın gelmedi şu an.
İnternetin inter internetin var.
Şu an var abi. Geldi.
Drop yemiyorsun ama internet gelmiyorsa o linkten kaynaklı oluyor işte, U R L'den sunucuda. Senlik bir şey yok yani.
Ama şimdi geldi.
İşte sunucu toparlamıştır.
Yayın geldi şu an.
Sunucu gitti herhalde daha demin. Kul- büyük ihtimalle kim verdiği link patladı. Geldi şimdi. Senlik bir şey yok yani.
Platform.
Tamam.
Hadi ne kadar sıkıcı bir maç ya.
Bir, bir yorulmayalım.
Şu bitsin ya.
Bir herkes okey mi? Şu an No Fair Play'e tam bir kadro okey miyiz? bir iki üç bir iki üç dört beş altı yedi sekiz bir iki üç dört bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz.
Abi bir şeyi indiriyorum diğer şey çıkıyor.
Ramos oynayacaksa bir de Panda oynayacaksa on oluyoruz. Var mı eksik birisi?
Tam beş ve beş oynuyorduk zaten.
Tam Ramos var mı? Archon nerede? Archon oynamıştı oyunu.
Archon Discord çöktü.
Bir dakika Arch bir dakika oyun kimlerde vardı ya?
Bende vardı abi.
Siz bunu önceden oynadınız mı?
Ney? Evet evet.
Sen bana yazmıştın.
De var.
Zevkli oyun.
Ramos'ta var. Archon'da var. Seyit'te var.
Tam Archon gelecekti.
Ee, Burak abi de var. Wild Burak abi.
Tam Archon gelecekti. Archon'u söyleyin. Archon oynamış zaten ilk buçuk saat falan.
Eğitim diyor. Eğitime girdim.
Kamerayı elleme. Bir dakika.
Arkadaşlar bakın ben bir şey dedikten sonra bunu lütfen mesela Among Us'a hayır giremiyoruz dedim. Ya okey gireceğiz dedik ama giremiyoruz şu an olan durumlardan dolayı. Yarın gireriz dedik. Mesela bunu uzatmayın. Ya bin kere de Among Us spam'a attığında biz o oyuna girmeyeceğiz. Bunu bir önce bir anlaşmamız gerekiyor bence kendi aramızda ya. Ya da oynarken zevk almayacağız. Çünkü zoraki yaptırmış olacaksın. Tam Among Us yapacaktık. Olmuyor. Lycans zaten sildim. Bırakın No Fair Play'imizi oynayalım. Stumble Guys'ımızı oynayalım. X-Suite var. Yalnız yediklerim. Yani durup da şey Among Us Among Us dediğinde varsa öyle bir yayıncı onları izlemenizi tavsiye ederim ama yani Paranormal Cleanup'ı daha yeni oynadık. Niye Paranormal Cleanup bir daha girelim? Biraz bir de YouTube kanalı var ya, YouTube kanalında yönünü yapmaya çalışıyorum. Anlatabildim? Please. Arkada gireceğiz. Tamam ben açıyorum o zaman oyunu. Kapattım. Kamerayı kapattım.
Arka mı?
Okey.